Rabbimiz Ali İmran suresinde şöyle buyurmaktadır. İçinizden hayra çağıran, iyiliği emredip kötülükten men eden bir topluluk bulunsun. İşte onlar kurtuluşa erenlerdir. İşte bizim de bu projedeki amacımız Rabbimizin rızasını kazanma ümidiyle insanları hayra çağırmak, dinimiz ile ilgili bazı hususlarda insanları aydınlatmak, akıllardaki soru işaretlerine cevap bularak bir kulun hidayetine vesile olmak, kısacası tebliğ vazifesini elimizden geldiğince yerine getirmek adına hayırlı bir adım atmaktır. Hazırladığımız bu broşürlerin hedef kitlesi dünya insanlarıdır. Bu amaçla broşürleri İngilizce dilinde hazırladık.
Projemize öncelikle ekip arkadaşlarımızla gruplara ayrılarak başladık ve her bir grup en iyi anlatabileceği konuyu seçti. Çalışmalara başladık. İngilizce, Türkçe birçok kaynaktan faydalandık. Broşürlerimizin dikkat çekmesi ve okunabilir olması için her birimiz tasarımlara çok özen gösterdik.
Proje sürecinde başlangıçta broşürleri dikkat çekici bir hale getirmek için zihnen bir zorluk yaşadım açıkçası. Ancak kısa sürdü tabii. Projede danışman öğretmenlerim ve arkadaşlarımla sürekli istişare ettim ve tavsiyeler doğrultusunda bazı Web iki araçlarını öğrenip kullanmayı denedim. Dedim ki Yüce kitabımızda da buyurulduğu gibi Allah her güçlükten sonra bir kolaylık verecektir. Çünkü gayemiz Rabbimizin rızasıydı ve o da işlerimizi kolaylaştırdı.
Projeyi oluştururken danışman öğretmenlerimizle ve arkadaşlarımla son derece aktif bir iletişim grubumuz vardı. Sürekli çevrimiçi toplantılar yaptık ve projenin her aşamasında istişare halindeydik. Her konuda özgürce fikirlerimizi paylaşarak birbirimize destek olduk. Broşürlerimizi özenle hazırladık. Bu süreçte ailemden de destek aldım.
Hayra yürüyen bir Z kuşağı düşünün. Tek işi zamanını öldürmek olmayan bir gençlik. Dünya insanlarına faydalı olmaya çalışan bir gençlik. Biz Proje İmam Hatip Lisesi'yiz. Ortaya koyduğumuz çalışmayla tüm önyargıları yıkmak istiyoruz. Yanlış bilinen doğruları düzeltmek en büyük görevimiz. Bu sayede hem okulumuzun misyonunu on ikiden vurmuş olduk, hem de ufacık da olsa insanlara tesir etme imkanı bulduk.
Açıkçası ortada ciddi bir emek var. Bu tartışılmaz. Çalışmaya Ramazan ayı içinde başladık. Ramazan'ın manasına ve önemine yaraşır bir projeydi. Ve ortaya çıkacak ürünlerden Rabbim razı olacak mı diye düşünerek her aşamayı titizlikle değerlendirmeye çalıştık. Çünkü gayemiz yüceydi. Yüce dinimizi anlatmaya çalıştık. Zahmet olmadan rahmet olmaz.
Projeyi oluştururken kendimi Müslüman olmayan birinin yerine koydum. Ben Müslüman olmasam nelerin zihnimde aydınlanmasını isterdim? Ben Müslüman olmasam hangi önyargılara sahip olurdum? Ben Müslüman olmasam hangi cümleler kalbimi İslam'a ısındırırdı ve aklımdaki şüpheleri silerdi?
Başkalarının hayatlarına dokunabilmek, onlara yardımcı olabilmek, Ve belki de yeni başlangıçlara vesile olabilmek bizlere çok mutluluk veriyor. Sosyal medyada bize dayatılan ve belki de özendiğimiz hayatların aslında hiç de göründüğü gibi mutluluk ve huzur vermediğini, aksine içlerindeki büyük boşluğun ve maneviyat arayışlarının bir tezahürü olarak bu tarz yönelişlerde bulunduklarını fark ettim.
Öncelikle İslami terminolojiye aşinalık kazandık. Yaptığımız araştırmalarla bilgi okuryazarlığı noktasında da kendimizi geliştirdiğimizi düşünüyorum.
Çalışmamızı Ramazan ayında gönüllülük esasına göre beş İngilizce öğretmeni ve bir meslek dersleri öğretmeninin rehberliğinde on dokuz öğrenciyle gerçekleştirdik.
Bu çalışma ile İslamofobinin giderek tırmandığı günümüz dünyasına İslam'ın aslında sevgi ve barış dini olduğunu gençlerimizin sesiyle bir kez daha yeniledik.
Tıpkı yağmurun çorak toprağı diriltip can verdiği ve yeşerttiği gibi İslam'ın insanı, aileyi ve toplumu dirilten, ona hayat veren, ortaya koyan bir çalışma.
Projemizin tanıtılıp uygulanmasında bize bu imkanı tanıyan Din Öğretimi Genel Müdürlüğümüze şükranlarımızı arz ediyorum.